Dünyanın en küçük kadını ile birlikteyiz. altmış iki santimetre boyunda ve beş kilogram ağırlığında. Ama buraya nasıl geldim? İki ay önce kanal için video fikirleri düşünüyordum. Analiz yaparken dünyanın en küçük kadınını buldum. altmış iki santimetre. Onunla tanışmam gerekiyordu. Instagram'ına girdim, ona yazdım ve konuşmaya başladık. Ben de sırt çantamı aldım ve evine gittik. İçeri girer girmez her yerin Jyoti'nin fotoğraflarıyla süslendiğini gördüm. Onu çok sevdiklerini ve iyi davrandıklarını görüyorsunuz. Çünkü yakından bakıldığında tüm süslemeler Jyoti'ye ait. Hatta bütün kitapları, bütün sertifikaları burada. Burası da yemek odası. Hindistan'ın Nagpur kentinde altmış iki nokta sekiz santimetre boyunda dünyanın en kısa kadını olarak albümde yerini almış. Bu onun sandalyesi. İşte. Çok çok minik, vay be, çok güzel.
Thank you.
<laughs> Burada yanınızda olmamıza izin verdiğiniz için teşekkürler. Peki e, boyunuz kaç?
Welcome. मेरी height चौबीस इंच है, उनतीस years.
E, kaç yaşındasınız? Benden dokuz yaş büyük olduğunu düşünmek çılgınca. Kemik büyümesinden sorumlu olan F G F R üç genindeki mutasyon nedeniyle aşırı cüceliğe neden olan genetik bir bozukluk olan akondroplazisi var. Vücudundaki bu mutasyon nedeniyle onun dünyanın en kısa insanı olduğunu görüyoruz. Peki dünyanın en küçük kadını olmak nasıl bir duygu?
आ, मैं वर्ल्ड में सबसे shortest woman होने की वजह से मैं बहुत अपने आप को प्राउड फील करती हूँ।
Doğduğunuzda kaç kiloydunuz, boyunuz kaçtı?
मुझे तो इतना नहीं पता, मम्मी को पता है जब मैं हुई थी। सॉरी।
Peki okuldaki deneyiminiz nasıldı?
मैं स्कूल भी आ, मतलब नॉर्मल बच्चों के साथ ही पढ़ी हूँ, लेकिन सिर्फ इतना था कि हमने छोटा डेस्क बेंच बना के दिया था स्कूल में। और जब मैं छोटे क्लास में थी, जैसे फर्स्ट में, सेकंड में,
Mesela bu sandalyeyi ya da kıyafetleri nasıl satın aldınız? Özel yapım olarak mı temin ettiniz?
Chair मतलब ये घर पे मतलब स्पेशल मेरे लिए फर्नीचर बनाया है। जैसे मेरा छोटा बेड है, छोटी चेयर है।
Peki zeka seviyeniz normal mi?
हाँ, मेरा मतलब जो माइंड है वो मतलब मैं सबके जैसी हूँ और मैं भी खुद डिसीजन लेती हूँ। अगर कोई डिस्कस होता है फैमिली में या किसी चीज़ में तो मैं भी अपनी राय देती हूँ और मुझसे भी सब डिस्कस करते हैं।
Şu an mutfaktayız mesela. Hiçbir uyarlama yok burada. Şimdi de odasına çıkalım. Yatak gerçekten alçak. Fark etmemiştim, neredeyse yerde. Sadece ayak bileğime kadar ulaşıyor, görüyorsunuz. Farka bakın. <laughs>
ये मेरी अलमारी है, यहाँ पे मेरा मेकअप का रहता है। तो ये बेडरूम में सब कुछ मेरे हाइट का है। ये सारे मेरे कपड़े, बैंगल्स, ये क्रॉप ड्रेस है मेरा।
Bakın ne kadar tatlı. <laughs> Bilezik koleksiyonu. Teşekkürler. Neredeyse bizim için yüzük olacak bir şey. <laughs> Saç için bir kafa bandı. Elbette her şeyin çok azını kullandığı için işlerin uzun sürdüğünü görebiliyoruz. Bakın, farka bakın.
बड़ा है थोड़ा।
Bunlar e, çocuk boyutunda gözlükler, yani bana uymuyorlar. Ama bu kadar küçük olmasına rağmen ona hala büyük geliyor. İnsanların üzerinize basmasından korkuyor musunuz?
नहीं, अब तो डर नहीं लगता। मतलब अब कितनी भी पब्लिक रहे या कहीं पे भी कितने भी लोग आ जाए तो अब डर नहीं लगता, क्योंकि अब मुझे हैबिट हो गई।
Genelde yalnız mı dışarı çıkarsınız?
नहीं, मैं अकेले बाहर नहीं जाती हूँ, क्योंकि मतलब कोई ना कोई मुझे साथ में चाहिए होता है फैमिली से।
Dünyanın en kısa insanı olmanın en iyi ve en kötü yanı nedir sizce?
एक तरह से अच्छा भी है क्योंकि मेरी हाइट छोटी है, इस वजह से सब लोग मतलब मेरे हाइट की वजह से मुझे जानते हैं कि वर्ल्ड में इतनी फेमस हो गई हूँ। और एक तरह से कभी कभी मुझे अपने आप पे गुस्सा भी आता है कि मैं इतनी छोटी क्यों हूँ, मैं अकेले बाहर नहीं जा सकती हूँ और अकेले घूम नहीं सकती हूँ, हमेशा कोई ना कोई रहता है।
Peki kabul süreci nasıldı?
मैंने अपने आप को आ, ऐसे, क्योंकि मुझे मेरे फैमिली ने इतना सपोर्ट किया और इतनी हेल्प की कि मुझे कभी मतलब किसी ने फील ही नहीं होने दिया कि मैं सबसे अलग हूँ।
Sokaktayken insanlar sık sık size bakıp fotoğrafınızı çekmeye çalışıyor mu?
मैं आ, मतलब जब भी जब बाहर जाती हूँ तो ऐसे तो होता ही है कि सब लोग आते हैं, बात करते हैं और फोटोज़ के लिए भी बहुत ज़्यादा क्राउड हो जाता है।
Tamam, hadi aşağı inelim. Burada çok korktum. Merdivenler oldukça yüksekti. Biraz endişelendim. Ona zarar vermek istemiyorum. Bu bir iPhone on üç Pro Max. Tutması için ona veriyorum.
Heavy.
Evet. <laughs> Bunu alır mısın? Ağır mı? <laughs> Ne kadar ağır olduğunu görmek için tartalım. Evet, yanlış görmüyorsunuz. Terazi bozuk değil. dört nokta iki kilogram ağırlığında. Hiç uçakla seyahat ettin mi?
एक बार नहीं, बहुत बार। आ, सबसे first time मैं जब फ्लाइट में बैठी थी तब बहुत डर लग रहा था।
Uçakla seyahat ettiğinde, sinemaya gittiğinde, otobüse bindiğinde normal bileti mi yoksa çocuk bileti mi ödemen gerekiyor peki?
मेरी टिकट सिर्फ फ्लाइट में लगती है और बाकी कहीं।
otuz yedi numara ayakkabıyla kırk altı numara ayakkabıyı karşılaştıralım. Ayağının yaklaşık yarısı kadar olduğunu görüyorsunuz. Ve şimdi benimki kırk altı numara, ayak on beş santimetre. Benimkiyle onun eline bakın. Sadece yedi santimetre. Bu küçük bir bavul. Uçakta taşıyabileceğiniz türden bakın. Ona tam oldu. İçeriye sığabildi. Hayata nasıl bakabildiğini görmeniz için ona bir şahıs kamerası yerleştirdim. Her şeyin ne kadar uzun olduğuna bakın. Buradayız. Bizi nasıl dev olarak görüyor fark ettiniz mi? Kapılar da çok uzun ve ayrıca tek başına aşağı inemiyor. Anne ve babasının yanındayız. Ailesi de burada. Bizi evlerine davet ettiler. Şimdi soracağız. Jyoti'nin artık büyümeyeceğini ne zaman anladınız acaba?
ऊपर वाले की माया है, तो हमने सोचा कि भाई बढ़ेगी बढ़ेगी तो नहीं, फिर डॉक्टर ने बोला कि उसके बाद में इनको बढ़ेगी नहीं, उम्र जो है हाइट नहीं बढ़ेगी।
हाइट।
तो हमने कहा चलो जो भी है देखेंगे जैसा भी। तो हमने दस साल बीस साल उसकी बहुत फिक्र की, मगर फिर नहीं सोचा देखेंगे बढ़े फिर गिनीज में जो नाम आया तब से उसका नाम आया।
Jyoti ilk kez Guinness Dünya Rekorunu kazandığında nasıl hissettiniz peki?
वो तो बहुत बढ़िया लगा, क्योंकि हमने कहा कि इसका नाम आ गया है दुनिया में, बहुत आगे बढ़ रहा है। तो उसके तब से तो पीछे हटे ही नहीं, जो भी है आगे बढ़ते ही गए। उसका नाम से पहले first time Japan में आया था नाम, और जापान में
Jyoti'den ne öğrendiniz?
ज्योति ने हमको सिखाया और ज्योति से हम बहुत कुछ सीखे हैं, मगर अब ज्योति हमको सिखाती है और सारी दुनिया को दिखाती है।
Guinness Dünya Rekoru aile için bir öncesi ve sonrası olmuş. Sadece bir dilim pizza yiyebiliyor. <laughs> Bir dilim. Gerisini de ben yiyeceğim çünkü şişmanım. Görüyorsunuz bebek gibi yiyor. Çok yavaş küçük lokmalarla yiyor. Bizim bütün pizzayı yediğimiz sürede o ancak kendi dilimini yiyebiliyor. Burada baharat eklemeye başladı. Hintler buna bayılıyor ve bardak elinde bir şişeymiş gibi görünüyor. Genellikle ne yersin?
Pizza, noodles, pasta.
Hayatında hiç erkek arkadaşın oldu mu ya da birinden he, hoşlandın mı?
नहीं, आ, ऐसा तो कभी कुछ नहीं हुआ, पर मेरे best friends और सबसे ज़्यादा लड़के ही मेरे फ्रेंड्स बहुत हैं।
Bu hormonal bir sorun olduğu için çocuk sahibi olabilir misin mesela? <laughs>
मैं शादी नहीं करना चाहती तो बच्चे कहाँ से आए?
Bugün mutlu musun peki?
मतलब मैं आ, इतनी फेमस हो गई तो बहुत खुश हूँ।
Hayatta senin için en önemli şey nedir?
मेरे लिए तो मेरे लाइफ में इम्पोर्टेंट मेरी family.
Kendini farklı hisseden ve bunu kabul etmeyen çocuklara ne gibi tavsiyelerde bulunursun?
मेरे जैसे जो हाइट में छोटे बच्चे हैं उन्हें मैं यही मैसेज देना चाहूँगी कि हमें भगवान ने जैसे बनाया है।
Peki kanalda ilginç bir hikaye daha. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın ve buraya iki kafayla doğmuş merak edebileceğiniz bir hikaye bırakacağım. Yapışık ikizler. Sakın o hikayeyi de kaçırmayın. İşte buraya koydum. Ve sakın unutmayın, hepimiz insanız.